Anladınız yani. Aa, Quetzal. Aha. iki bin iki yüz bayıltırım direkt. Baktı hem de. Ölme lan. Aha vallahi bayıldı. Ha what the fuck lan. Şey var mı? Biyotiksin var mı? Yok. Uyanır mı lan bu hemen? Ya tamam onlar güzel de. Hemen koşup biyotiksin almam lazım. Hemen.
Yok mu oğlum üstünde narkotik falan filan ya, yok. Ulan denk gelmez lan böyle. Çok hızlı düşmüyor. Hayır, çok hızlı düşmüyor. Uç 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 hadi uç anasını satayım Tapera uç. Üstündeki bütün ağırlıkları bırakacağım ya. Ya yavaşsın Tapera yavaşsın ulan ya. Ya neyse dur şimdi uçayım. Allah. Plankton şeyleri çıkması bu arada iyi oldu. Chest plate verdi yanlış görmediysem. Gideceğim biyotikini alacağım. on ikisi de alacağım. Ama on ikisi direkt koymayacağım. Bakacağım bir tane çiğ lezzetli eğer on falan yiyorsa koymam yani on iki. Gerek yok. Temleriz yani. <laughs> Ulan sen erkek ol. Çünkü o kırk level olan kadındı. Onu da eğiteceğim. Sizi çiftleştireceğim. Quetzal sürüsü yapmayan Mehmet. Hadi. Hadi bakayım. Ya sen de ver şunları. At hepsini at.
Neredeydi lan biyotiksin? Hayır bunda değil, bunda değil, bunda. Heh, ver hepsini. Şunu al, şunu ver, şunları al, şunu al. Neyse onları orada bakarız. Haydi koş koş, uç uç.
Uç uç. Uç what the fuck bug'a girmiş lan. Oğlum şansa bak bendeki. Lan ne olur uyanmış olmasın ya. Uyanmış olamaz herhalde yani. Giganotosaurus değil bu. Quetzal o kadar şey yapmış olamaz. Ulan uyandıysa da bak gene bayıltırım. İnşallah yani öyledir. Ya uyanmış olması yani sanmıyorum, en fazla bine düşmüştür yani. Çünkü eğer Giganotosaurus değil sonuçta. Hadi Tapera uç. Full ağırlığına vereceğim bu arada onu full. Metal falan taşımacılığın hepsini bunlarla yapacağız. Tabi. Bir de şu Argentavis görevi gelir, onu yaparız. Eğer mis ha mis. Neredesin?
Aslanım ha uyuyor. Ya, uyumaya devam et kardeş. Ay harbiden de uyanıyormuş lan, az kalsın. Yok lan çok da düşmemiş, tamam. Oo sen şimdi bir de açsın, ben sana bir yedireyim. Ben sana bir yedireyim. Full çiğ lezzetli kasacağım şimdi buna. Açlığı ne? Oo. Mis. Al biraz da şunlardan iç. Ben de şu kitinlere bakacağım şimdi.
İyi. Yani. Dayanıklılıkları iyi. Tamam ya, okey. Sana içirdik bayağı. Al biraz daha ye. Şimdi ben sana gideyim bir tane çiğ lezzetli kasayım biraz. Şimdi arkadaşlar ben buna çiğ lezzetli kasacağım. Bakacağım bir tanesi yüzde kaç veriyor, ona göre balsamı koyacağım. Allah vallahi Quetzal geldi. Ama bunu diğer bölüme koyabilirim. Al işte yedi şerefsiz, kendi arkadaşını yedi. Öl lan. Kazmayla alacağım, daha çok çiğ lezzetli versin. Bir tane. Bundan vermedi. Bundan bir tane daha ver lan bari. Tamam, güzel. Şu Kalkatrum'u öldüreceğim. Mamut'un kaç canı var? bin yüz doksan. Dur oğlum, yanından çık, ne yapıyorum? İki, bir, biraz daha ver aslan. Hadi ulan, nereye gidiyorsun? Tamam güzel, iki tane daha. Şöyle bir beş tane falan yapmak istiyorum en az. Çünkü şey olmasın. Ee, anladınız siz. Bir anda şey düşmesin. Tamam ya. Tamam tamam okey, şu an beş tane oldu harbiden. Bu ne yumurtası lan? Ankile, ne yapayım ben ankile yumurtası. Oh. Bunu bu arada diğer videoya koyacağım. Ya öyle yapabilirim yani. Bilmiyorum. Aynen aynen, bunu öyle yaparız. Sana çiğ lezzetli var mı? Yok. yüzde dokuz. Ya koymayacağım ya, gerek yok. Ne bileyim, şu anda gerek yok ya. Teyimlerim ben bunu. Neyse arkadaşlar, ben şimdi bunu bayıltırım, videoyu tekrardan başlatırım. Görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi Quetzal'ımız yüzde yetmiş bir oldu bile. Yani daha fazla bunun için lezzetli kasmaya gerek yok. Ben de peki ne yapacağım? <laughs> Metal kasacağım. Vallahi ama bak, ilaç gibi geldi harbiden bak. Bu Tapeira'dan da daha iyi ilaç gibi geldi. Bakalım, şu an yedi yüz elli kilo tarzında bir ağırlığı var. Ve mesela ben buna her kilo bastığımda elli kilo falan basacağım. Anladınız?
Ne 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 ne. Bunu da tek iki video şeklinde yapacağım. Şimdi size kandırmaca yapacağım. Veya aslında tek videoda da yapabilirim ya. Ama yok, çok uzun sürer, gerek yok. Mesela bak kaç kilo gidiyor? Lan tam gitti. Yok, tam gitmemesi lazım. Nasıl yapacağız bilmiyorum ama öyle <laughs> olması lazım. Al kanka. Neyse oğlum, bir şey olmaz. Yavaş yavaş gideriz zaten. Base'in yanı anasını satayım. Lan bir tane daha eğitsem ne efsane olur ya. Ki eğiteceğiz, başka yolu yok. Ya onu da görsem eğiteceğim de göremiyorum ki. Ya demek istediğim şey şuydu. Mesela bir tane daha yedi. İki tane daha yediğinde galiba artık evcilleşebilir, evcilleşmeyebilir, bilmiyorum. Mesela bak bu yedi yüz seksen kilo. Büyük ihtimal evcilleştiğinde bana dokuz yüz kilo falan gelecek. Ee, ben buna mesela her kilo bastığımda nereden baksam yetmiş beş kilo basacağım. Anladınız mı? Aa, antik kehribar çıktı lan. Yü. Hatta şu an ben kaç level'ım? altmış yedi. Bu şey görevi ne zaman gelecek ki? Bilmiyorum ya. Al kanka. <laughs> Afiyet olsun abim. Neyse şimdi bu evcilleştiğinde ben videoyu tekrardan açarım. Valla metal kasmamız çok iyi oldu. Bu Quetzal aşırı iyi oldu. Bizi Argentavis derdinden kurtaracak. Satıcımız da bizim yani Allah her türlü işimize yarıyor. Çok kral hayvan kendisi. Ne oluyor lan? Bu niye böyle bir şey yaptı? Hayırdır? Böyle şerefsizliğe ama tahammülümüz yok. İki övdük diye arkasını dönüyor bize buradan. Seni bayıltırım. Adam olacaksın, tamam mı? Adam ol. Kafana sıkarım. Gözünü senin parçalarım ha. Etrafa bakma, yüzüme bak. Aferin. Yüzüme bak. Böyle olmaz ya. Tövbe tövbe. Biz adama burada edepten saygıdan bahsediyoruz. Adamın yaptığına bak. Burası yani saygılı bir toplum. Ayıptır ya. Sen kaç oldun lan? yüzde seksen dokuz nokta sekiz. Bir tane kalmadı ya. Bir tane daha yiyecek. Evlad. <laughs> Neyse hadi ben durduruyorum ya. Veya şimdi kapatmayacağım videoyu. Editlerken keserim. Tamam lan yeter, daha ne kadar koyacağım adama. Şunu birazcık. Aslında dur şuraya bir tane yatak yapayım ya.
Ey bil hakkil mubin ve sellim.
How much?
Neyse nereden çıksa efsane.
Davi çi?
Wait a moment. Here. Play this app, win real money.
This game is a hundred percent legit. You can win real money. So stop what you're doing, check out this game, download it, few, play a few practice runs. You're gonna love it. Check it out and let me know what you think.
Eh, yüzde doksan sekiz nokta sekizde kaldı ya. Arkadaşlar ben böyle etrafta geziyordum. Sonra en son bir tane daha yedi. Dediğim gibi yüzde doksan sekiz nokta ikide kaldı. Şimdi gidelim yanına bakalım. Ne zaman evcilleşiyor.
Neredesin aslanım? Hen hen. Of, Tapeira'nın gölgesi çok iyi ya. Ya bir base'i düzenlememiz var ya. Vallahi bak. Şu an amacım Quetzal teamlemekti. O yüzden bekliyordum. Ama şimdi bir base'i düzenlememiz var arkadaşlar. Gideceğim odun falan kasacağım. Diğer bölümde bir base'imizi... Aha, ayağa kalkmış. Hey hey yavrum hey. Şunun boya bak, posa bak. Ağırlığı artmamış ama olsun. Hareket hızı artmış. Sen bizi bir izle. Ama biz çok hafif kaldık. Çok önden gideriz. Bu biraz yavaş kalır gibi diye düşünüyorum. Yo, gayet de iyi. Ben ama birazcık metal toplayacağım kendime de. Tapeira'yla benim için. Ki yani herif çok arkamızda kalmasın. Bunun içine gelince bir şey oluyor mu? Yok. Ama işte Argentavis'in en güzel yanı da şey arkadaşlar. Mesela siz Argentavis'te şey yaparken metal koyduğunuz o iki, ikiye düşüyor. Mesela hani burada iki, iki kilo ya. Bir tanesi bir kilo ya. Onda sıfır nokta beş kilo oluyor. O özelliğini seviyorum işte Argentavis'in ki zaten ondan dolayı yeteceğiz. Tamam gel kardeş. Şu an bu bizden daha hızlıysa bu arada ben Quetzal mainlerim. Oğlum şuna bak lan. Bunun adını yorumlara yazın. Bunun adını yorumlara direkt yazın yani. Hiç umrunuzda olmasın. Ben bir base'e gideyim, videoyu başlatacağım. Haydi görüşürüz şimdilik. Arkadaşlar base'e geldim. Hev Quetzal'ımız, Hevan'ımız burada. Dur kardeşim dur. Ve yani gayet hızlı geldik. Bayağı hızlıydık hem de. Dur kardeş. Şöyle bir depolama yöntemi yapacağım şimdi. Şunu şöyle kapının önüne koyacağım. Ama bir tane eğer lazım bize ya. Ne oluyor lan? Hayır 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 hayır. Lan durun lan durun durun, öldürecekler. Lan dur dur dur, vuruyormuş hala. Bunlar nereden çıktı ya? İşte abi ben bundan diyorum base'i düzenleyeyim diye. Bak aha Saber tut. Read lan. Dur sen de şöyle güzel bir... Ha tamam dur şurada. Şerefsizlere bak ya. Tapeira'mı kesiyorlardı neredeyse.
Hemen base'i düzenlemek istiyorum şu anda. Tamam ya, biz bununla bayağı bir şey kasarız aslanım Evan. Nedir o? Metal kasarız. Güzel. Bundan sonra bizi hiçbir şey durduramaz. Bize lazım olan tek şeyim bir Quetzal'dı. Onu da Allah'ıma şükür hallettik. Hayırlısıyla. Şimdi, şimdi bu video böyle bir hatta dur dur bitmesin. Önce ya bitsin bitsin. <laughs> Hadi görüşürüz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça